Merhaba sevgili teraziler. Geçtiğimiz hafta başında yaşadığımız yeni ayın enerjileriyle devam ediyoruz. E, hayatınızda bu yeni ayın enerjilerini hissetmeye, yaşamaya başlamış olabilirsiniz. Bu hafta e, yeni ayın ardından hafta sonunda e, Koç burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. E, kuşkusuz bu ay tutulmasının da size önemli etkileri olacaktır. E, tutulma öncesinde e, haftanın geneline e, bir bakmak istiyorum. E, bu hafta e, hafta başında pazar günü, pazartesi günü Ay Kova burcunda ilerliyor olacak. Ayın Kova burcundaki e, seyri sizi de e, olumlu etkiliyor. Özellikle e, sosyal ilişkiler için, arkadaşlık ilişkileri için, e, hayatınızdaki keyifli ve eğlenceli faaliyetler için e, Ayın Kova burcundaki seyri sizi olumlu etkileyecek. E, haftaya keyifli ve e, pozitif başlayabilirsiniz. Özellikle Venüs de Yay burcunda sizi destekliyor. Yakın çevre ilişkileriniz konusunda destekler veriyor ve bazı kısa seyahatler olabileceğini, tatil programlarının yapılabileceğini işaret ediyor gökyüzü bize. Pazar ve pazartesi günü etkiler böyle. Pazartesi günü oldukça hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Ay ve Güneş arasındaki olumlu açı gerek iş gerek özel ilişkilerinizde ve girişimlerinizde destekleyici olacaktır. Birçok işinizi o gün bitirebilirsiniz. Daha pratik sonuçlar elde edebilirsiniz. Zihinsel olarak da çok yaratıcı ve aktif olacağınız bir gün olabilir. on beş Ekim'de Ay Balık burcuna geçiş yapacak. Salı gününden itibaren Ay Balık burcundayken artık sosyal hayattan biraz ayrılıp bazı işlerimizle, günlük rutinlerimizle ilgilenmemiz gerekebilir. Özellikle sağlığımıza biraz dikkat çekiyor. Sindirim sistemimize biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Belki günlük yoğunluğumuz evimizde biraz belki gelebilecek misafirler nedeniyle, ziyaretler nedeniyle artış gösterebilir. Ev içerisinde yoğun olduğumuzu görüyoruz. İlişkilerimizde özellikle Salı günü öğleden sonraki saatlerde biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Bayanlarla olan ilişkilerde ufak tefek pürüzler çıkabilir. Annemizle olan ilişkilerde biraz dikkat etmeliyiz ve daha anlayışlı davranmalıyız. Salı günü bir gezegen değişimi olacak. Mars Başak Burcu'na geçecek. Aslan Burcu'ndan ayrılarak Mars'ın Başak Burcu'na geçmesi sevgili teraziler sizin biraz on ikinci evinizde seyredeceği için sağlık konularına dikkat etmeniz gerektiğini işaret ediyor. Günlük hayatınızda yoğunluk artabilir. Bu da zaman zaman sağlıkla ilgili bazı ufak tefek sorunlara yol açabilir. Veya enerjinize, sağlığınızla ilgili Bazı şifa çalışmaları ya da bakım çalışmaları için harcamanız gerekebilir bu süreç içerisinde. Zaman zaman psikolojik olarak da birazcık huzursuz ve gergin hissedebilirsiniz kendinizi. sekiz Aralık'a kadar Mars Başak Burcu'nda olacak. Çok fazla eleştirel ve titiz tavırlar nedeniyle bu birazcık zihinsel olarak huzursuzluk yaratabilir. Çarşamba günü de Ay Balık burcundaki seyrini sürdürecek. Ancak Ay boşlukta olduğu için çok fazla yeni girişim yapmadan günlük rutinlerle ilgilenmek daha doğru olacaktır. Perşembe günü artık Ay Koç burcuna geçecek. Dolunay fazında ilerlemesini sürdürüyor ve enerjisini de çok yoğun bir şekilde bize yansıtabilir. İlişkiler konusunda daha fazla etki almaya başlayacağız. Karşımızdaki kişinin talepleri, eşimiz, birlikte olduğumuz kişinin talepleri biraz daha artış gösterebilir bu süreç içerisinde. Ona karşı toleranslı olmamız gereken bir dönemde olabiliriz. Cuma gününü cumartesi gününe bağlayan gece sıfır iki otuz dokuzda yirmi beş derece Koç burcunda ay tutulması yaşayacağız. Bu ay tutulması ateş grubunda ve öncü nitelikte bir tutulma olduğu için biraz etkileri hızlı ve ani olabilir. Ee, özellikle ilişkilerimizi etkilediği için var olan ilişkilerimizde bazı e, yeni kararlar alabiliriz. Veya e, sürüncemede olan bazı ilişkilerimiz yeni bir boyut kazanabilir. Yeni kararlar alabiliriz, dönüşümler yaşayabiliriz. Yeni ortaklıklar olabileceği gibi süregelen bazı ortaklıklarda sonuçlanmalar da yaşayabiliriz. Bazı birlikte, birliktelikleri bitirme kararı da alabiliriz. Bu tutulmanın etkileri Venüs'ten olumlu açı alıyor. O nedenle olumlu, heyecanlı ve sürpriz etkilerinde olabileceğini gösteriyor. Eşimizle beraber yapabileceğimiz bir seyahat gündeme gelebilir veya birlikte çalışılabilecek bir proje için girişimlerde bulunabiliriz. Bir eğitim programına katılabiliriz. Bunlarla ilgili Venüs'ün desteklemesi nedeniyle güzel etkiler de var. Her durumda biraz hızlı, ani ve sürpriz gelişmeler yaşayabileceğimizi gösteriyor bu ay tutulması. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.